Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye sormuş. Divan edebiyatı bir mazmunlar edebiyatıdır demiş. İslam edebiyatlarının ortak malı olan mazmunlar yine aynı konudan bahsetmiş. Divan şiirine Fars edebiyatından girmiştir. Ancak devam etmiş. İslamlıktan önceki edebiyatımızda ve eski halk şiirlerimizde de zaman zaman mazmunlaşmış düşüncelere rastlanır demiş. Sonrasında mazmun bir sözün içinde gizli olan sanatlı anlamdır derken bize burada bir tanım vermiş. Yani başka bir konuya geçiş yapmış. Cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragrafın ilk cümlesi aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Bakalım, neredeyse hepimiz çocukken güzel bir ağaç evimiz olsun istedik. Ağaç ev. Kimi şanslı çocuklar çocukken bu hayaline ulaştı, kimisi ise hiç ulaşamadı. Kimileri ise büyüse de bu hayalini yitirmedi. Peki nedir bu ağaç evin büyüsü derken konuyu dağıtmış, farklı bir yere geçiş yapmış. Yani cevabımız B seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre zamanla bu düşünce tarzı kötü bir alışkanlık halini alıyor ve bırakması zor bir döngüye dönüşüyor demiş. Tek tek denediğimizde ve parçayı okuyalım tekrar. Sürekli düşünerek problemlerimizi tekrar tekrar gözümüzde canlandırmak, sorunlarımızı yeniden hatırlamak ve kafamızı sürekli yaşadığımız istenmeyen olaylarla meşgul etmek sağlığımız açısından oldukça zararlıdır demiş. Daha sonrasında bunu koyuyoruz, olmuyor. Bu duruma psikolojide ruminasyon adı veriliyor. Devamını getirmiş. Negatif düşünme hayatınızın büyük bölümünü etkilemeye başlıyor demiş. Peki sonrasında bundan sonra bunu getirdiğimizde zamanla bu düşünce tarzı kötü bir alışkanlık haline alıyor ve bırakması zor bir döngüye dönüşüyor. Sonrasında önce sorunlarınızı düşünüyorsunuz, sonra kendinizi suçluyorsunuz, özgüveniniz düşüyor, stresiniz artıyor, depresyona giriyorsunuz demiş. Bu halinizde problemleri daha çok dert ediyorsunuz. Yani burada en mantıklı olan üçten sonra gelmelidir. Cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki parçanın sonuna aşağıdaki cümlelerin cümlelerden hangisi getirilebilir diye sormuş. Belki sıradan şeyler paylaşılıp birlikte yaşanabilir. İnsan fazla mutlu olunca yalnız kalır, fazla mutsuz olunca da yalnız kalır. Öyledir ki küçük çukuru herkes seninle beraber atlayabilir ama uçurumda kimse seni takip etmez demiş. İnsan yalnızlığını kendisi oluşturamaz. Alakası yok. Çoğu insan iyi gün dostudur maalesef. En çok ihtiyaç duyduğun zamanlarda yanında kimseyi bulamazsın. Sıradan şeyleri herkesle paylaşabilirsin ama önemli konuları herkesle paylaşamazsın. Genel olarak bunlar aynı kalıpta ama cevabımız en uygun olan A seçeneği. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense, ikinci paragrafın ilk cümlesi aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş bize. Bir eleştirmen olarak içeriği önemserim. Bana göre eleştiri metinden aldığını metne geri vermektir. Eleştirmen, eleştiri. Metindeki her hece eleştirinin sınırlarına dahildir. Yine eleştiriden bahsetmiş. Ve metin merkezli eleştiri yaparak eseri detaylı bir şekilde çözümlemeye çalışmak gerekir. Yerli ve yabancı birçok eleştirmeni yakından takibe almak eleştirmenin, burada eleştirmenin özelliğinden bahsediyor, olmazsa olmazıdır. Ben öykü odaklı eleştiri yapıyorum derken eleştirmenin özelliklerinden değil kendisinden bahsettiği için cevabımız D seçeneği. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Bakalım, aslında eleştiri deyince hep şöyle bir şey anlama eğilimindeyiz. Eleştirmen diye biri var, bir şeyler biliyor, bir kuramsal bakışı var, edebiyata dair değer yargıları oluşturmuş, bir eleştiri anlayışı var. Bunu yapıta uyguluyor. Sonrasında yani açıklama yapıyor devamında. Hazır bazı kalıplar, ilkeler ya da ölçütler var. Yapıt da onlara maruz kalıyor. Oysa yine devam etmiş parçadan, oysa iyi bir okumada daima ikili bir ilişki oluyor. Eleştirmenin yapıta soracağı sorular var. Yapıtı bazı ölçütlere göre sınıyor derken burada eleştirmenin yapıta soracağı sorular var. Farklı bir yöne çevirmiş konuyu. Yani cevabımız C seçeneği.